Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeniden yeni bir video ile sizlerleyim. Geçtiğimiz günlerde sevgilisi Sude Burcu'ya evlilik teklifinde bulunan Mert Öcal evlilik yolunda ilk adımı attı. Çift bugün nişanlandı. Nişandan Mert Öcal'ın kahve içme görüntülerini sizler için sundum. Mert Öcal ve Sude Burcu'nun nişandan karelerini sizlere sunuyor ve herkese iyi seyirler diliyorum. Magazine dair tüm gelişmeleri kanalımda izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar, sizlere iyi seyirler.